Ay Remzi, neyi yaptık böyle gelip parkta oturmakla değil mi? Kuş cıvıltıları, rüzgar sesi, bayıldım bayıldım. Kadriye, acaba diyorum şeyi de çağırsak mı? Yok Remzi yok. Şey mey, hiç kimseyi çağırma. İstemiyorum. Bak sessiz sessiz ne güzel oturuyoruz böyle. Canan arkadaşlarıyla buluştu. Şakir desen top peşinde. Ee, şey diyorum, hani burada vakit geçirdikten sonra ben acaba şeye gitsem mi? Remzi, huzurumu kaçırma şimdi. Otur oturduğun yerde, sonrasına sonra bakarız. Bak ne güzel, temiz hava, bol gıda. Gıda derken benim karnım acıktı. Ne yapacağız şimdi? İstersen sana şu karşıki kafeden tost ısmarlayabilirim Kadriye. Yok ayol, sokağa çıktık diye tost mu yiyeceğim? Tabii ki olmaz. Daha güzel, daha güzel. Üst level'a çık Remzi. Lahmacun? Ben Necati miyim Remzi? O zaman kuru fasulye pilav. Ay Remzi, daha dün yedik ya evde. Buldum Kadriye. Sana bir tane Ali Nazik ısmarlayayım. Ne dersin? He, bu iyi fikir işte Remzi. Üf ya, kimseleri bulamadım çocuk bırakacak. Annemin de işi varmış. O da ne? Karşıda oturan Kadriye Hanım değil mi? Ona bırakayım o zaman. Süper süper. Remzi, bozulacak diye korkuyorum biliyor musun? Ne bozulacak Kadriye? Çamaşır makinesini, bulaşık makinesini daha yeni tamirci çağırıp yaptırdık. Yok Remzi yok, onları demiyorum. Şuradaki huzurun bozulacağından korkuyorum. Kadriye Hanım. Aa, o ne ayol? Birisi bana sesleniyor. Merhaba Kadriye Hanım. Ay, sizi gördüğüme çok sevindim. Nasılsınız, iyi misiniz? E, iyiyim, iyi olmasına da. E, pardon, nereden tanışıyorduk acaba? Aa, aşk olsun Kadriye Hanım. Ben sizin büyük hayranınızım. Beni hatırlamadınız mı? Hani çocuklarımız okuldan arkadaştı. Bir iki kez veli toplantısında karşılaşmıştık. Hangi çocuk acaba? Şakir mi? Canan mı? Bakın benim bir tane daha çocuğum oldu. Çok tatlı öyle değil mi? Allah bağışlasın, tatlı olmaz mı tabii? Çok güzel, çok güzel. Ee, ben size bir şey soracaktım da çok acil işlerim var. Annem de maalesef müsait değilmiş. Evinizde biliyorum zaten. Bir iki saatliğine bebeği size bırakmak istiyorum. Kadriye. Efendim Remzi. Kabul ettiğinize çok sevindim gerçekten. Çok teşekkür ederim. Yanında biberonu da var. Hiç merak etmeyin. Çok uslu bir bebektir. Hiç ağlamaz. Altını da yeni değiştirdim zaten. Şimdi gitmem gerekiyor. Ben sizi arar bulurum. Hiç merak etmeyin. Hoşça kalın. Kadriye galiba bozuldu. Evet Remzi. Ee Kadriye, bebek ağlamaya başladı bile. Ne yapmayı düşünüyorsun? Öyle dondum kaldım bakıyorum. Ama Remzi, benim çocukları büyüteli çok oldu. Bebek bakmayı unuttum bile. Gerçekten de şu an ne yapacağımı hiç bilemiyorum. Hadi Kadriye hadi. Kalkalım en iyisi. Bebek şimdi çatlayacak ha.
Annesi altın daha yeni değiştirdim dedi. Benim bebeğim hiç ağlamaz dedi. Ama bize bıraktığından beri hiç susmadı. Kadriye belki de karnı açtır. Biberonunu verelim en iyisi. Neredeydi bakayım? He, sütünü içiyor bak. Nasıl da sustu. Ay iyi bari. Ortalık biraz duruldu bak. Demek ki bebeğin karnı açmış. Remzi, parkta otururken sana yemek ısmarlayacağım demiştin. Parktan eve geldik diye bu teklifin hala geçerli değil mi acaba? Aa, olur mu hiç öyle şey Kadriye? Laf ağızdan bir kere çıkar. Tamam, cep telefonundan hemen ısmarlıyorum. Aa, ama olmadı ki böyle ya. Bebek gene ağlamaya başladı. Kadriye, belki de kucak istiyordur, ne dersin? Evet evet Remzi, doğru söylüyorsun. Ben hemen gideyim kucağıma alayım en iyisi. Gel bakalım küçük bebekçik. Acaba adın ne? Onu bile bilmiyoruz. Remzi bak bak sustu gerçekten de. İyi iyi Kadriye, güzel. Bu arada ben de yemeği söyledim. Birazdan gelir. Ama Remzi ya, bu bebek hiç susmuyor. Ayağa kalktım yine susmuyor. Biraz gezineyim diyorum. Hayır, gene susmuyor. Ne yapacağız peki biz böyle ya? Kadriye, Necati'yi çağırdım. Birazdan gelir. Belki o bebeği susturmayı başarır. Olayların adamı Necati geldi. Kimmiş bakalım o boyuna ağlayan bebiş? Hmm, sensin demek ki. Bak benim hortumum kocaman. Ben mor bir filim. Şşt bebek, sussana birazcık. Niye hala ağlıyorsun ya? Necati, bunu sen de başaramadın. Ne yapacağız şimdi acaba, çok merak ediyorum. En iyisi ben arabasına yatırayım. Biraz daha süt vereyim. Belki biberonunu ağzına alınca susar değil mi Remzi? Hadi gel bebiş. Yat bakalım şuraya. Evet, biberonu da ağzına verdik. Tamamdır. Ay Remzi, ben çok yoruldum vallahi. Ha. Hiç dermanım kalmadı. Galiba yemeği bile bekleyemeden şurada biraz uzanacağım. Tamam Kadriye, tamam. Sen dinlen. Merak etme. Biz Necati ile onu sustururuz. Susturabilir miyiz sence Remzi? Aa, biz neleri başarmadık seninle Necati. Gel gel. Geliyorum Remzi. Bak bebiş, niye ağladığını bilmiyoruz. Ama bu Necati abin. Eminim onunla birlikte susacaksındır. Hadi gel Necati abisi. Höbölü höbölü höp höp höp. Bebiş, senin artık susman gerekiyor. Ne yapsam acaba? Takla falan mı atsam? Biberonun da ağzında. Niye hala ağlıyorsun ya sen? Yok Necati, susturmayı başaramadık. Aa, buldum buldum. Bebekler arabayla gezerken susarlarmış. Hadi gel. Sokaklarda tur atmaya gidelim en iyisi. Ben anahtarı almaya gidiyorum. Vallahi normalde olsa Kadriye çok kızardı ama şimdi hiç sesini çıkartmıyor. Ay, başım çok ağrıdı Remzi. Gidin bebeğe biraz dışarıda bakın. Hadi. Tamam Kadriye, gidiyoruz zaten.
He, arabayı çalıştırdım Necati. Hadi bebeği kucakla da gel yanıma. Remzi ya, ya annesi bize kızarsa? E ne yapalım Necati, bebeği susturmaya çalışıyoruz işte. Sen bilirsin Remzi, geliyoruz o zaman. E hadi Necati. Tamam Remzi ya, anca kucağıma aldım bebişi. Aa, bu benim bebeğim değil mi? Nereye götürüyorsunuz onu? Durun, bekleyin. Geldim ben. İmdat! Eyvah Remzi, bebeğin annesi geldi galiba. Acaba neden kendimi kötü hissediyorum? Hiç bilmiyorum doğrusu. Bebeğim, bebeğim, nereye götürüyorsunuz onu böyle? Bir de kucaklamışsınız. Allah Allah ya, size güvendik bıraktık. Sadece iki saatliğine gitmiştim. Niye bu kadar ağlatıyorsunuz hiç anlamadım doğrusu. Aa, ama hanımefendi, bebek hiç susmadı. Biz de arabayla gezdirelim. Bir nefes alsın, havalansın dedik yani. Tamam tamam, geldim ben. Bırakın bebeğimi. Aa, beni görünce sustu bak, görüyor musunuz? Gel benim güzel bebişim, gel canım benim. Size hiç öğretmediler mi? Bebek bir yere götürülmeden önce annesinin izin alınması gerekiyor. Ben sadece size bakın diye vermiştim. Gezmelere götürün diye değil. Gel canım bebeğim, biz artık gidelim. Bu kadar baktığınız için yine de teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bu neydi şimdi ya Remzi böyle? Baktınız baktınız, üstüne bir de suçlu çıktınız. Ben de çok şaşkınım şu anda Necati. Galiba bir daha emanet bebek almayı hiç düşünmüyorum. Bırakırken sormuşlar mıydı Remzi?